Ada ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Ada ne yapıyorsun?
Babamı kahve yapacağım.
Sadece babana mı yapıyorsun? Arkadaşlar Adanın çıktığı yere bakar mısınız? Neyse ki yanında ben varım, merak etmeyin. Kontrol bende. Ada bize şu anda kahve yapacak. Kaç kaşık atıyorsun Ada?
4 katı.
Arkadaşlar siz de annenize ve babanıza Ada gibi kahve yapıyor musunuz? Kocaman bir soru işareti. Çünkü Ada bize kahve yapmaya başladı. Ay bu balonlar nereden geldi ya? Kim balon atıyor?
Ben.
Talha. <laughs> Talha bak Ada bize kahve yapıyor. Kaç kaşık attın?
4.
Ay yeter yeter, dur bu benim. Sen benimkini koy şimdi, ben sade içiyorum.
Bana.
Baban nevi içiyor?
Babam şekerli içiyor.
Şekerli içiyor. Aferin sana arkadaşlar, Ada öğrenmiş. Babası şekerli içiyor. Ben sade kahve içiyorum. Ama fazla atmıyorsun değil mi kahvelerini? Bir bakayım. Heh, bence tam oldu. Aferin sana Ada. Şuradan şeker de vereyim. Ada sana yardımcı olayım ben. Ada mutfağa girdi arkadaşlar. Bu aralar Ada mutfak işlerine merak saldı. Siz de Ada gibi ara ara mutfağa girip annenize yardımcı oluyor musunuz? Ya da mutfak işlerinde merak ettiğiniz şeyler oluyor mu bilmiyorum. Ada çok merak etmeye başladı. Böyle bize işte dur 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 dur. Ay Ada fazla mı şeker attım? Bakayım bakayım bakayım. Ay Ada babam bol şekerli kahve içecek. Tamam. <laughs> Ada bize evet şu anda kahve yapıyor çünkü ufak ufak böyle ara sıra ben yemek yaparken Ada da sofra kuruyor, masa hazırlıyor. Hadi bakalım nasıl yapacaksın kahveyi? Sen onları bana bırak, ben toparlayayım. Sen düğmelerine bas bence, başlat.
Aa, suyu yok.
Yo suyu var. Var var suyu, kırmızı ışık yanmıyor. Evet ona da bas. Tamam bastın bastın, alır o şimdi. Aferin sana, harikasın Ada. Şimdi biz Adanın elinden kahve mi içeceğiz?
İkisi de pişiyor.
İkisi de pişiyor. Düşersin. Dur sıkı tutun sıkı tutun. Dur şunu da kapatalım. Şekeri hemen yerine koyalım. Ada şekere kahve karıştırmışsın. Neyse onun üstünden ben alırım sonra. Kutuyu da koyalım.
Evet.
Sen alır mısın? Sen bu aralar çok güzel kahve yapıyorsun değil mi? Kaşığımız da var. Ver kaşığımız da var. Evet. Şimdi kahvelerimiz pişecek. Nasıl ötecek kahve pişince Ada?
Dü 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 diye ötecek.
Düdüdüt düdüt diye ötecek.
Bu babamın çok sevsin.
Peki biz kahveleri nasıl içiyoruz babanla? Göster nasıl içiyoruz?
Böyle diye diyor.
<laughs> Çünkü biz çok seviyoruz değil mi kahve içmeyi? Hadi bakalım. Pişti mi?
Pişmedi.
Pişmedi mi? Piştiğini nereden anlayacağız peki? Anlat bize. Nereden anlayacağız piştiğini?
İşte.
Ben sana demiştim pis. Akıyor bak.
Ah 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 ya Ada öyle değil, öyle akmıyor. Sen dolduracaksın. Evet, ötmeye başladıysa pişmiştir. Aa, oh my god Ada, o pişmeden aldın yanlışlıkla. Ya Ada. Neyse tamam tamam, üzülme, ben hafif pişmiş pişmemiş de içerim. <laughs> Üzülme Ada. Hadi gel, tamam, hadi doldur doldur. Tamam, ben onu öyle içeceğim. Ada. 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 <laughs> Ya bir de bak beni kandırdı. Tamam, onu sen dök, bunu ben dökeyim o zaman, tamam mı? Şöyle o mis gibi kahvelerimiz. Ay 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 ay, taşacak taşacak Ada. Çok yapmışız. Heh, dök. Aferin benim kızıma.
Kaba çok az.
Ya ellerine sağlık. Oh mis gibi kahve koktu buralar arkadaşlar. Tamamdır, biz kahve içmeye gidiyoruz. Adacığım bize kahve yaptı.
Aa bak.
Ne oldu?
İçine bak.
Ne oldu içine?
Şekil oldu.
Aa, şekil mi oldu?
Evet.
Kahveci Ada seni.
Evet.
Ellerine sağlık. Arkadaşlar küçük bir kahve videosu çekip atmak istedik. Ada nasıl kahve yapıyor görmenizi istedim. Bütün gün boyunca Ada neler yapıyor? Gün gün <laughs> videosunu atıyoruz. Evet, Ada bugün neler yaptı? Hepsinin videosunu tek tek çekip size gönderiyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere.